Selamlar, merhabalar, selam, privet, здравствуйте, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Hoş geldiniz dostlar. Küçük bir pratiğimiz var bugün. Pratiğimizde sizlere bir çorba, karışık kelimeler, karışık harflerle kelimeler soracağım. Karışık harfler var ve siz bu harflerle hangi kelime bunu tahmin etmelisiniz. Hemen Telegram sınıfını da çağırıyoruz. Canlı yayın başlat Telegram sınıfıyla. Hop. Evet. Telegram sınıfı da tabii ki. Telegram sınıfı da hoş geliyor. Telegram sınıfı merhaba. Bugün sevgili Telegram sınıfı, sevgili Instagram sınıfı kelimelerimiz var. Üç kelime. Bu üç kelime ama çorba. Evet, çorba. Ben sizden bu kelimeleri bulmanızı, tahmin etmenizi isteyeceğim. Olur mu? Olur, olur. Birinci kelimeyle başlayalım. Çünkü benim çok zamanım yok. Evet, çok zamanım yok. Kimler var, kimler yok hemen bakalım. Bu arada e, Instagram sınıfı burada başlıkta ve şuraya da koyayım. Telegram sınıfının adresi var. Telegram sınıfının adresi burada. Bakabilirsiniz. Turkish Teacher alt çizgi Ali Yılmaz. Telegram sınıfının adresi. Bu bir grup. Bu bir kanal. Kanalın içinde grup var. Grupta çok güzel aktiviteler var. Yeni arkadaşlar için söylüyorum. Evet. Şimdi ben grubu açtım arkadaşlar. Grubu açtım bu arada. Herkes hoş geldi. Gruptaki arkadaşlara merhaba diyorum. Şöyle Telegram sınıfının da kimler var kimler yok hemen kontrol ediyorum. Telegram sınıfını. Oo, Telegram sınıfı bugün çok iyi dinliyor. Kazandan var, Abu var, Olga var, Nur Jamal var. Harika. Svetlana Hanım var. Hayruddin Bey tabii ki var. Bosnalı Hayruddin Bey. Madina var. Neli var. Oo. Bu arada Ayaş var. Instagram sınıfında Madina var yine. Ee, Yelena var. Ee, Galeri Teşrifat hoş geldiniz. Evet, Meysan var. Merhaba Meysan, hoş geldin. Benden de sana kalp. Meysan kalp yapmış. Teşekkür ederim. Çok naziksin. Ayka hoş geldin Ayka Hanım. Ee, Tamaş var. Zaynap hoş geldin. Kamik hoş geldin. Hadi hemen başlıyoruz. Birinci kelime. Birinci kelimeyi yazıyorum. Ee, bu acaba hangi, bakıyorum, Bu acaba hangi kelime? Bu acaba hangi kelime? Ali Bey nerede bu? Nerede bu? Sabredin arkadaşlar. Geliyor. Heh, bu. Bu acaba hangi kelime? Ee, buraya da yazıyorum. Nereye? Yani Telegram sınıfına da yazıyorum arkadaşlar. Bu hmm, bakıyorum. Bu acaba hangi kelime? Abdülkerim hoş geldin. Samah hoş geldin. Abdülkerim Dagaz. Evet. Oo, hemen bildiniz. Çok kolaydı sizin için tabii. Kim birinci bakıyorum. Bakıyorum. Kim birinci acaba? Ee, evet. Epant Sehev. Epant Sehev. Bravo mantar. Neda Hanım. Bravo mantar. Neda Hanım, sizin dilinizde mantar ne demek yazar mısınız? Neda Hanım. Evet. Bu arada Hayrettin Bey bildi. Instagram sınıfından sonra Hayrettin Bey e, Telegram sınıfında şampiyon birinci oldu. Sara ikinci oldu. Sara teşekkür ederim. Şimdi mantar. Aa, bu arada Hayrettin Bey, ben okudum. Bugün Hayrettin Bey mantar toplamaya gitmiş ormana. Mantar toplamaya. Siz de mantar topluyor musunuz arkadaşlar? Hayrettin Bey gibi. Ee, bizim köyümüzde de bizim akrabalarımız mantar topluyor. Ali Bey ne demek mantar toplamak? Yani ormana gidiyorum ve ormandan hmm, bu zehirli değil, hmm, bu mantarı yiyebiliriz. Problemsiz mantar. Hmm, bu mantar iyi mantar gibi. Fiil toplamak. Mantar toplamak. Obeydat bravo. Evet, toplamak. Mesela yazdım arkadaşlar. Buraya da yazalım. Toplamak. Başka ne toplamak olur? Ben bahçede elma topluyorum. Ben bahçede mesela domates var. Domates topluyorum. Salatalık, salatalık topluyorum. Ha, üzüm var mesela. Üzüm. Hmm. Bahçeden üzüm topladım anne senin için. Çiçek, çiçek toplamak. Pikniğe gittiniz ve papatyalar var ve bu papatyaları topluyorsunuz. Buket yapıyorsunuz ve buketi eşinize hediye ediyorsunuz. Hayatım, senin için papatya topladım. Papatya.
Çok popüler. Ortasında sarı, kenarlarda beyaz beyaz beyaz. Hatta bir gelenek var. Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. Bu papatya ile çok yapılıyor. Evet, yazıyorum. Papatya. Evet. Aber Hanım diyor ki hartom topladım. Ee, Aber Hanım, hartom ne? Mantar mı demek? Papatya yazdım ben. Evet. Hı hı. Para toplamak mesela, aynen para toplamak da olur. Ee, Göz Bebeği Hanım yazdı. Göz Bebeği Hanım. Ee, para toplamak. Mesela camide yardım için para topluyorlar gibi. İkinci kelime geliyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Hmm, bu kelime çok çok popüler bir kelime ve siz bu kelimeyi veya bu şeyi her gün kullanıyorsunuz belki. İlk önce şimdi Telegram sınıfına yazacağım. R var, F var, Ü var, A var. Dur, aynı anda basacağım. Aynı anda basacağım. İkinci kelime geliyor arkadaşlar. M, P, R, M. Şöyle büyük harfle yazayım. M, P, R, F, Ü, M. Heh, geliyor. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Bakıyorum. M, P, R, M, P, R, F, U, A. Süper. Evet. Aynı anda basıyorum. Burada Enter'a basıyorum. Burada paylaşa basıyorum. Hop, hop. Bastım. Bu hangi kelime? Her gün kullanıyoruz bunu. Bunu her gün kullanıyoruz. Evet, Telegram sınıfında Reyhan Akram. Ama Reyhan Akram parfüm ne yav? Parfüm ne kardeş? Parfüm, parfüm. Ayşe parfüm yazdı, doğru. Ee, Ralhan Akram çok hızlı yazdı ama o birinci. Ralhan Akram, problem yok. Telegram sınıfında o birinci. Ee, Instagram sınıfında kim birinci bakıyorum. Evet, İlitz V M. İlitz V M birinci. Başka? Yok. İlitz V M e, Urfa'dan galiba. Urfa yazmış. Urfa. Tamam. Parfüm birinci. İkinci Yusuf. Ben Sid Home. Hoş geldin. Bu arada parfüm. Yusuf, parfüm değil, parfüm. A ile. Tamam mı? Parfüm. Ali Bey burada nerede A? I'm sorry, I'm sorry. Ben burada A'yı unutmuşum. Tekrar yazıyorum. Evet. Bunu silebilir miyim? Sil. İkinci kelime arkadaşlar buydu. M, P, R, M P R, tekrar yazıyorum. M P R, F, Ü, A. Evet. Bu arada parfüm kullanıyor musunuz arkadaşlar? Siz parfüm kullanıyor musunuz? Evet. Parfüm. Mümine, evet haklısın. A'yı unuttum ama hmm, bakalım A yokken bulabilir misiniz? Böyle düşündüm belki. Güya. Güya böyle düşündüm. <laughs> Ali Bey, e, unuttum. Ali Bey'i unuttun. Evet, problem yok. Parfüm. Parfüm kelimesi kolay bir kelime. Çünkü Türkçe'ye diğer başka dillerden, Fransızcadan geldi. Ve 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 parfüm kullanmayı seviyor musunuz? Parfüm. Ee, insanlar çok fazla parfüm kullanıyor. Çok yoğun parfüm kullanıyor. Mesela metroya biniyorum bazen. Çok parfüm sıkmışlar. Yeni fiil. Parfüm sıkmak. Pst, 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 pst. Deodorant sıkmak veya sprey pst, veya oda parfümü, oda parfümü sıkmak pst, pst, pst gibi. Yani böyle bir şey arkadaşlar. Mümine Hanım yazmış. Mümine Raduan hem de sabah akşam. Haklısın, haklısın. Madina, evet tabii parfüm kullanıyorum. Bir dakika, neden tabii dedin? Yani bu bir farz mı, mecburiyet mi mesela? Ama haklısınız. Hmm, güzel kokmak sünnet. Evet, güzel kokmak dinimizde, bizim dinimizde, İslam'da önemli mesela. Güzel kokmak gerek. Ee, sarımsak kokmamak gerek. Evet, bu da e, bir kural bizim dinimizde. Sarımsak. Çünkü sarımsak kötü bir parfüm. Yani düşünsenize, e, metroda, otobüste sarımsak yemiş bir kişi ve <sighs> nefes alıyor ve ben hissediyorum sarımsak yemiş. Bu yüzden burnumdan nefes almıyorum. Ağzımdan. <sighs> Ağzımdan nefes alıyorum. Bu bazen oluyor. Yani metro kalabalık, otobüs kalabalık, minibüs veya kalabalık, tren kalabalık. Yanımda adam veya kadın sarımsak yemiş. Affedersiniz, durak yakında mı? Evet, yakında durak. Pardon. Ben başka yere geçiyorum mesela. Bu var. Bu bazen oluyor. Heh, bu iyi değil. Bu kötü parfüm. <laughs> Tamam. Yani bazıları çok yoğun parfüm kullanıyor. Çok yoğun ne demek? Çok fazla kullanmak demek.
Parfüm kullanmak, parfüm sıkmak. Pıst, pıst, pıst gibi. Evet, tavsiye etmiyorum. Parfüm e, zaten kimyasal, yani parfüm kimyasal, e, sağlık için çok faydalı değil. Tamam, parfüm gitti dostlar. E, Lady diyor ki ben sıcak günde parfüm kullanmam. Evet. Hocam yaşamışsınız. Aynen İlitsvem. İlitsvem. Aynen yaşadım yani. Yaşadı, burnum yaşadı. Bunu burnum yaşadı ve nefes almadı. Burnum nefes almadı. beş dakika belki, belki on dakika. <gasps> Çünkü kalabalıktı ve ben kaçtım oradan. Çünkü adam sarımsaklı bir şeyler yemiş. Her neyse. Yani bizde sarımsaklı şeyler yersek hafta sonunda yemek e, önemli. Hafta sonu. Çünkü hafta sonu insanlarla daha az beraberiz. Hatta mesela ailede yerken ben söylüyorum, lütfen herkes sarımsak yemeli. Çünkü ben sarımsak, sarımsak yedim. Ee, birbirimize kokmayacağız. Yani herkes sarımsak yiyince, herkes sarımsak yiyince kokmuyor. Hissetmiyoruz. Çünkü herkes aynı. <laughs> Yani her neyse. Evet, sarımsak gitti arkadaşlar. Bu arada hemen şöyle bir dakika. Şimdi heh, tamam. Türkçe'de arkadaşlar e, sarımsak kelimesi sarımsak kelimesi sarımsak olarak kullanılıyor. Ama biz e, sarımsak diyoruz, sarımsak diyoruz. Normalde e, önceden ikisi de vardı. Şimdi Türk Dil Kurumu sarımsak olarak onu gösteriyor. Sarımsak. Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak diye bir tabir var. Bunu e, Telegram grubunda e, Hayrettin Bey organize ediyor. Güzel tekerlemeler yapıyor. Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Böyle bir tekerleme var. Ama doğru. Alhaj, e, antibiyotik, doğal antibiyotik, sarımsak doğal antibiyotik. Tamam. Yani arkadaşlar hızlı konuşurken insanlar sarımsak olarak kullanıyorlar. Sarımsak olarak kullanıyorlar ama e, sarımsak aslen sarımsak olacak. Sarımsak. Tamam mı? Sarı e, gibi yani sarı ile başlıyor. Sarı, yellow ile başlıyor. Sarımsak. Evet. Telegram sınıfında bakalım kimler ne yazmış. Hop.
Hı hı. Ayşe Hanım parfüme alerjim var demiş. Aynen, parfüme alerjim var. Sarımsak kokusu kötü öyle mi demiş ee, Şahnaz. Tabii ki kötü Şahnaz Hanım. İyi mi par- sarımsak kokusu? Sarımsaklı parfüm gördün mü? Ben görmedim. Eğer iyi olsaydı <laughs> parfüm olurdu. Sarımsak parfümü. Pıst, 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 pıst. Parfüm yok. Yani sarımsaklı parfüm yok. Yani çok iyi değil. Ha, sağlık için iyi tamam ama koku olarak iyi değil. Yani tamam. Arkadaşlar bu arada benim dokuzda online dersim var ve saat onda saat onda bugün bir Türkçe öğretmeninin kanalında ben misafir olacağım. Evet, Türkçe öğretmeninin kanalında misafir olacağım. Benim storylerimde var. Siz de saat onda oraya gelin, olur mu? Misafir olarak siz de gelin. Orada beraber sohbet edelim arkadaşlar. Kimdi o arkadaşımız? Evet, Saman. Saman Bey. Ee, hemen şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Aynen saat onda. Bugün saat onda biz e, onunla canlı yayında sohbet edeceğiz arkadaşlar. Evet. Ee, şöyle bakıyorum. Onun, onun evet. Saman Sayyar arkadaşlar. Turkish alt çizgi Saman adresi. Turkish alt çizgi Saman benim story'imde var onun adresi. Bekliyoruz saat onda orada sohbet edeceğiz. Türkçe pratik yapacağız. Ha, bu arada ben e, bu anda bu anda yani onunla konuşurken Telegram'da canlı yayın başlatacağım. Tamam mı? Yani Telegram'dan dinleyebilirsiniz. Ali Bey, Telegram adresi ne? Telegram adresi ne? Burada. Bakın Telegram adresi bu arkadaşlar. Tamam. Evet, bugün mantar hakkında konuştuk. Parfüm hakkında konuştuk. Zamanımız bu kadar yeterliydi. Maalesef e, normalde iki kelime daha vardı. Sonra yapacağız e, bu pratiği, tamam mı? Sonra devam edeceğiz. Bir şey düşündüm. Her neyse. E, yarın inşallah yine sekiz dokuz arasında yirmi dakika, otuz dakika, kırk dakika pratik yapalım. Sizi bekliyor olacağım. Olur mu? Bu arada arkadaşlar aşağıya YouTube'da seyrediyorsanız merhaba yazın lütfen. Algoritma için bu mühim. YouTube'da seyrediyorsanız bu mühim. Algoritma için bu mühim. Çilink ve merhaba veya nokta sadece yeter. İstiyorsanız. Teşekkür ediyorum. Dinlediniz. Çok sağ olun. Vakit ayırdınız. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Yarın inşallah görüşmek üzere.